Sefine Tersanesi Heilhorn adlı yolcu feribotunu teslim etti. Sefine Tersanesi tarafından Torghatten Trafikkselskap firması için üretilen HEILHORN adlı çift uçlu arabalı yolcu feribotu teslim edildi. Mürettebat dahil toplam 249 yolcu kapasitesi bulunan ve 60 adet binek araç kapasitesine sahip olan feribotun uzunluğu 84,4 metre. HEILHORN, düşük emisyonlu jeneratörler ve bataryalar sayesinde daha az karbondioksit gazı salınımı yapan çevre dostu bir sisteme sahip.